Tıbbi cihaz sektörü insan sağlığını doğrudan etkileyen, hayat kalitesini arttıran ve tedavi süre-, süreçlerini iyileştiren bir sektördür. Bizler sağlık hizmetlerinin ayrılmaz bir parçası olarak insan yaşamına dokunuyor, teknolojik gelişmelerle tedavi ve tanı süreçlerine katkıda bulunuyoruz. Bugün burada bu sorumluluk bilinciyle baktığımızda yirmi yılı değerlendir-, değerlendiriyor ve geleceğimize umutla bakmaya çalışıyoruz.
Bu değerli camianın üyelerinin de daha nice yıllarda bir araya gelerek ülkemizin sağlık sektörüne önemli katkılar sunmasını temenni ediyorum.
Türkiye çok ciddi potansiyele sahip, bilgi birikimine sahip, özveriye sahip, inanılmaz bir gece gündüz demeden çalışan bir topluluğun oluşturduğu bir ülke. Sizlerle beraber bu sektör önümüzdeki yıllar içerisinde çok daha büyük başarılara imza atacak.
Sektörümüze güç katan üreticiler, tedarikçiler, değerli dostlarım, hepinizi saygıyla selamlıyor. TÜMDEF'in yirminci yılını kutluyorum.
Hep birlikte tıbbi, tıbbi cihaz sektörünün geleceğini inşa edeceğiz.
Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci yüzyılında TÜMDEF yirmi yaşında. Kutlu olsun.